Seçmem sarı esmer Dostum nimet seçilir mi? Vallahi. Dallama beni bir nefes ver Buradan diyor bize geçelim mi? Uu. Çok temizdim kirlenmişimdir Kesin her yerde mimlenmişimdir Tüm mekan aynı yere bakıyorsa Muhtemelen ben gelmişimdir Sallıyorum hepsine rastgele Ben gezmem sokakta maskeyle 35 almama çok diyenler de baksın 45 kaç TL <laughs> beni nasıl bitireceksiniz sen ben bile kendimi bitiremiyorum Sahte olanlara gülmez yüzüm Ben o tür şeyleri beceremiyorum Selam tanışalım mı yavrum bana hak o diyorlar Eyvah. Şans meleklerim hızlı artık beni de seviyorlar <laughs> Bu gece sabah yok vallahi günahlarımız çok Nefsim dayanamayacak gibi bunlar benim mi deniyorlar Selam tanışalım mı yavrum bana hak o diyorlar Eyvah. Şans meleklerim hızlı bu gece sabah yok. Vallahi günahlarımız çok. Nefsim dayanamayacak gibi. Bunlar beni